Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yepyeni videoya hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte tekrardan bir futbol ve bugün son maç. Son maç arkadaşlar. Bugün arkadaşlar ne var biliyor musunuz? Bugün kutu açacağız. Ama My Club'sız. Umutcan bu içerik için ellerine sağlık. Kardeşim ağızlarına sağlık, aslında ellerine değil ağızlarına sağlık. Kapak resminde bana yardım ediyor. Editörüm olur kendisi. Benim iki tane editörüm var. Biri abim, biri de Umutcan. Umutcan'ın hesabını koyarım alta bir yere. Evet arkadaşlar, çok uzatmadan etkinliğe geçelim. Hadi o zaman maçı. Ve rakibimiz bu ya. Bu ne ya? Bu nasıl bir İngiltere takımı? Çöp İngiltere takımı, çöp. İngiltere'den de zaten iyi futbolcular var da Ederson niye kötü bakıyor? Çok kötü ilerleyecek. Bu maç çok kötü ilerleyecek. Adamın en yüksek seviyeli futbolcusu 77'lik 78'likmiş. Yani maça geçelim. Ve evet, maça başladık. Kendi stadımızdayız. Ne güzel çimlere sahibiz. Hızlıca başladık. Palmer attı Bale'a. Bale. Bale şuradan atsa da ne gülerdim. Evet, Gakpo. Gakpo içeride Bale var. Ama Gakpo'nu göremedi. Taca gitsin bari. Gakpo. Of Gakpo. Guardiola harikasın. Szoboszlai. Timber. Aşağı bomboşmuş Timber. Attı Palmer. Palmer yakın pas. Ya köpüklü kolam atıyor işte ya. Adamsın köpüklüm. Adamsın asitlim. Bu adamın asiti hiç kaçmıyor aga. Köpüklü kalanın asiti kaçmıyor. Bu adamı çalkalayamıyoruz. Offside. Arkadaşlar bu arada kutuyu abime açtıracağım. Şanslı olduğu söylenir. Her neyse arkadaşlar, biz maçımıza devam edelim. Odegaard at, harikasın Timber. Bale. Bale atar mı? Bale atar mı? Bale atamıyor arkadaşlar artık ya. Bale'a ne oldu? Bale ah Bale ya. Bu maç Bale hat-trick yapacak arkadaşlar. Sözüm söz olsun. Buraya da yazıyorum. Bale hat-trick yapacak bu maç. Yani biz yaptıracağız. Öyle söyleyeyim. Zorlayacağız. Bak Bale. Bugün full Bale arkadaşlar. Bale. <laughs> Bale'a biraz zor hat-trick yapacağız. Bu ne ya?
Kalim de öyle. Saçma sapan futbolcular. Ama Bale hadi lan şuradan şöyle iyi yağdırır. Bale sağa çeker. Sola çeker. Bale yapıştırır. Baba attı. Gareth Bale. Dominic Hayman. Şef midir nedir? Odegaard al aslanım. Hadi be Odegaard hadi. 2-0 öndeyiz. Şimdi güzel paslaştılar ama direkt aldık topu. Bale buradan yağdırır lan. Bale buradan yağdırır koçum benim. Çünkü o Bale, Gareth Bale. Bir de gol ataydın. Korner oğlum o çıkar. Bale'ın ters açısına düşüyor o zaman. Mecbur orta açacağız. Ortaya da kim kapı vurursa. Karambolü açtım vallahi. Timber vuramadı. Odegaard geri dönelim. Hayır. 2'ye 1 yakalandık. Delight. Avantaj tamam avantaj. Avantajı bitirdik. Pas atınca zaten avantaj bitiyor. Gakpo. Oğlum ya adam o kafayla nasıl durdurmaya başardı. Onu da ayrı bir tebrik etmek gerek. Hiçbir şey yok ilk müdahale topa. Odegaard. At lan derinlemesini. Adam akıllı pas atan yok takımda. Odegaard. Tamam tamam. Faul işte avantaja devam ettir. Dokunmayacaktım. Besin şey. Timber helal. Vallahi sinirlenmeye başladım arkadaşlar. Adam akıllı pas atan yok ya. Bale'a hat-trick yaptıracağız bir de biz daha. İlk yarı yaptıracağız. İlk yarı. <laughs> Bale, Bale, Bale aldı. Bale'ın son iki golü var hat-trick için. Bale son bir gol mü kalacak? Bale. Gakpo koş. Aferin Gakpo'ya. Bu maç Gakpo'yu çok sevdim. Köpüklü kola. Bale. Ya okul grubu ördek yazmış. Ne yapayım ben ördeği ya. Allah Allah oyunumu dondurdu. Çok önemli bir atak kaçtı az önce. Van Dijk. Bu 76'lık oyuncuları nasıl benim 99'luk defanslarım durduramıyor? Odegaard ya da şu 107'lik adamı nasıl durduruyorlar? Bunlar sahtekar mı ya? Baksana. Van Dijk pasına ya. Of. Evet arkadaşlar. Bu yarı Bale'a sadece bir tane gol attırabildik. Yapacak bir şey yok. Hem de kutu açacağız. O çok önemli.
Kutudan çıkmasını istediğim bir oyuncum var. Önermişim. Mark Roman. Szoboszlai. Bale. Hadi be. Odegaard. Gakpo. El Hadji Diouf. Bale.
Işığı kapatayım mı?
Bale. Bale. Kale yeter be ya da Bale. Çok yumuşak çektik. El Hadji Diouf. Hoppa bizde ya bir çık kardeşim, kayarak müdahale ne zaman kullanacağını öğren. Ne demek istiyorsun yani sen bana? Oyunu mu öğretiyorsun he? Sana hayırdır ya? Ne karışıyorsun benim oyunuma ya? Üf. Bu yeni gelen şeyleri de hiç beğenmedim. Kaleci ayağından açtı ama nasıl olduysa kaptırmadı. Çünkü o YZ oyunun oyuncusu. Bak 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 bak, hele çalımlara bak bak. Anca penaltıyla mı öldürelim seni, adam ol oyun. Hatta böyle öyle konuş. Bak bak aşağıda bomboş biri var, onu göreyim bari. Palmer. Palmer çekti içe. Bale, Gareth Bale, Gareth Bale. Gol attı Mami kim ya? Yunus Emre'ymiş o da. Vallahi 2-3-0 ama Bale'ın son bir golü kaldı hat-trick için. Hat-trick yapar baba. Bak var ya, çok hızlı bir pas atacağım. O zaman da yakalayamayacaklar. Neyse, orta içeri Deloitte. Adamlar çıktı. Çok iyi. Van Dijk hızlı at hadi. Kaleci ne bekliyorsun kardeş? Of, bir şey diyeceğim olmayacak. Neyse. Devam ediyoruz. Odegaard. Odegaard demiş ki o Palmer. Dwight asist yaptın. Szoboszlai yer onu. Aferin Szoboszlai. Odegaard. Timber. Palmer'a çok hızlı top. Palmer da ölü gibi zaten. Koşamıyor. Koşamıyor arkadaşlar. Dakika 78, 73. Ve benim bir gol bulmam lazım. Çünkü Bale'a hat-trick yaptırmalıyım. Baksana Palmer, ah Palmer, ah ölü Palmer. Babaanneni getireydin keşke Palmer ya. Yani bir farkınız yok şu anda yaşlı babaannenle. Palmer asist yaptım diye bir şey demek istemiyorum daha fazla. Ağzımı açtırma benim. Bale, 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 Bale çekti. Bale at lan bunu. Çıksın lan. Helal Gakpo'ya yetişeydim bir de var ya ona. Ne diyeyim ben bu Gakpo'ya.
Arkadaşlar sözümüzü tutamayacak mıyız ya? Biz Ömer'sek tutacağız arkadaşlar. Sizi kıramayız. Hadi ara pası. Odegaard yeter. Palmer'mış ya. Palmer yeter. Vallahi sinirleneceğim sana da. Szoboszlai. El Hadji. Yani şu adamın attığı pas insanı çileden çıkartmaz mı? Ben mi yanlış görüyorum? Bu nasıl pas yani? Şekile ne gerek var? Tık diye bırak. Hoppa. Delight. Aferin. Palmer. Cole Palmer. Palmer attı. Timber. Timber. Bale artı 2 hocam. Üf, yeter. Ya ben hat-trick yaptıracaktım arkadaşlar. Bari free kick atakta. Free kick atabilecek miyiz ki? Bale tedavi mi görüyor? Hayır. Niye Bale'ı kullandırmıyoruz? Neden olmasın? Bir gol gelirse neden olmasın? Gareth Bale. Gareth Bale. <laughs> Aklımda bir fikir var ama. Şimdi korneri Bale kullanacak. Durun bekleyin sadece. Pozisyonu size anlatmayacağım. Göstereceğim. Buradan Gareth Bale kullansın. Şimdi iki tane de oyuncu getireceğiz. İki seçenek. Yanlış kişi yapmayalım. Ha, tamam. Çok güzel. Ya offside'dan çık. Bale. Gareth Bale. Bale çekti. Bale. Arkadaşlar sözümüzü tutamadık ama kutu açacağız. Kutuyu açıyoruz. Kutu abimin yanına gidiyor. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, ödülümüzü aldık. Çok yanlış bir şeye tıkladık ama geri git dedik ve düzelttik. Evet arkadaşlar, şu anda abimin yanındayım. Abim bir kutu açacak bize. Dediğimiz futbolcuyu çıkartacakmış bize. Kendisi öyle dedi. Hadi açalım. Aç abi. Kutu açacak. Açacak. O kutuyu açarken siz de beğenip abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar abimin şansına gayet çok güvendim ben. Bismillahirrahmanirrahim. Bakalım ne çıkmış, ben bakmadım. Arkadaşlar çıkan futbolcuyu görenler beğensin, göremedim. Kendimiz kutulara gidelim bakalım. Bakalım kimi çıkartmış bu. Kim çıkartmış olabilir? Şöyle ekranlardan birini mi çıkarttın bak. Söyle bize, bunlardan birini mi çıkarttın?
Ben de hatırlamıyorum ki.
Kendisi hatırlamıyormuş, bakalım. Bunu çıkartmış. Bu kim? Ya bu kim? Şansını bahtını.